Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Ev ve iş yerinde bereket için okunacak dua. Kıymetli dostlar, bu ayet ev ve iş yerinde bir yerde asılırsa veya bulundurulursa veya çokça okunursa, sabahleyin işe gittiniz, iş yerini açacaksınız, bu duayı okuyun Besmele'den sonra. Allah'ın izni ile bereket ve kazanç artacaktır. Ayetimiz şöyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad mekkennâkum fil ardı ve cealnâ lekum fîhâ me'âyişe galîlen mâ teşkurûn. Doğrusu biz sizi yeryüzüne yerleştirdik ve orada size geçimlik verdik. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Ayeti üç defa okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad mekkennâkum fil ardı ve cealnâ lekum fîhâ me'âyişe galîlen mâ teşkurûn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad mekkennâkum fil ardı ve cealnâ lekum fîhâ me'âyişe galîlen mâ teşkurûn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad mekkennâkum fil ardı ve cealnâ lekum fîhâ me'âyişe galîlen mâ teşkurûn. Doğrusu biz sizi yeryüzüne yerleştirdik ve orada size geçimlik verdik. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Kıymetli dostlar, Rabbim cümlemize helal rızık nasip eylesin. Helalinden kazanmayı nasip eylesin. Kazandığımız paralar, kazandığımız rızıklar bize cehenneme götürmesin. Helal paramızın içine haram lokma karıştırmayalım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yeter ki niyetimiz bu yönde olsun. Rabbim yardımlarını esirgemeyecektir inşallah. Başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın efendim.